İsra suresinde yetmiş sekizinci ayet. Buyuruyor ki Allahu Teala, Kur'an kelimesi geçtiği için yani konuyu dağıtmıyorum. O, o konu üzerinden konuşuyorum. Ben bunları acizane şu kısa surelerin tefsiri diye bir kitap yazmıştım. Orada yazdım bunları. Diyor ki adam, o sen şimdi bak şimdi yeni yeni bir şey diyorlar, yeni. Yeni bir şey diyorlar. Diyorlar ki, gerçi şimdi bu Ahmet abi kızıyor bana bunları söyleyince ama ya ya kardeşim bir adamın sabır çiz, sınırı var da sabır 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 da çatlayamam ben ya. Ya adamı zorluyorsun zorluyorsun yeter da bir dur. Bu kadar yalan yeter ya. Bu kadar iftira yeter da bir frene bas be. Yok, adamın freni boşalmış. Rampadan aşağıya giden kamyon gibi savurup duruyor yani. Şimdi ben güya demişim ki, diyormuşum ki ben. Eskiden hep sadece meal okudun diyormuşum ben. Vallahi, billahi, tallahi yalan. Yalan ya. Yalan konuşuyorlar ya utanmadan be. Nasıl yalancı bunlar ya? Bunlar ahirete filan inandığını da sanmıyorum. Onlar inandığı ahiretle bizimki aynı olamaz. Bizimkine inanıyorsa bu kadar büyük yalanı konuşma. Şimdi fikrimi değiştirmişim. Şimdi demişim ki sakın meal okumayın. Şimdi de öyle diyormuşum. Ne zaman dediysem bilmiyorum. Sakın meal okumayın, tefsir okuyun diyormuşum. Niye böyle diyormuşum? Tefsir yazdım kitabı satmak için. Aynaya bakıp kendilerini görüyorlar. Onların dünyası para olduğu için. Bilmez ki ben, ben bu, bu yazdıklarımdan bir tek kuruş almadım. Almıyorum. Almıyorum, almıyorum yani. Heh. Yani almam. Bu işleri yapıyorum. Ben almıyorum para arkadaş. Konferans veriyorum, almıyorum. Televizyon programı yapıyorum, almıyorum. Ders veriyorum, almıyorum ya. Almadım. Ben devletten maaş alan bir adamım. O maaşı helal ettirmek için uğraşıyorum. Başka diğer işlerden kuruş almadım, almıyorum, almayacağım. Sonra ben tefsir niye satayım ki? Ben tefsirin derslerini yapıyorum ya. Benim dersi dinledim, kitap almana gerek yok. Abi anlatıyorum bunu işte yani. Ben her zaman otuz sene önce de dedim, meal okumayı okumaya başlamaktır. Mealle yetinin hiçbir zaman söylemedim.
Tefsir. Tefsirine muhtaç olduğun ayetler var. Mealiyle yetineceğin ayetler var. Öyle ayetler var ki seni biraz rivayet okumaya götürür. Öyle ayetler var ki seni kainat kitabının ayetlerini okumaya götürür. Öyle ayetler var ki sana biraz psikoloji okutturur, biraz sosyoloji okutturur, biraz antropoloji okutturur, biraz embriyoloji okutturur, biraz astronomi okutturur, biraz jeoloji okutur, biraz jeomorfoloji okutur. Yani ne bileyim, Kur'an'ın insanları gönderdiği bir sürü alanlar var. O alanlar üzerinden bütüncül bir okumayı ister Kur'an-ı Kerim'in. Kur'an'ın vaadi budur yani. O vaat üzerinden kainatı okumaya dair Kur'an'ın bir projesi vardır yani. Bu hakikatleri aklımızın erdiği kadar, dilimizin döndüğü kadar Kur'an'daki Kur'an'ın üslubunu kavrayabildiğimiz ölçüde kardeşlerimize aktarıyoruz. Konuşarak, yazarak, program yaparak elden ne geliyorsa bunları yapmaya özen gösteriyoruz. Allahu Teala hakkı hakikatı söylemede muvaffak kılsın. Hakkı hakikate, hakkı, hakka ve hakikate uymayı lütfeylesin. Hakkı ve hakikati kendisine uyduranlardan etmesin. Yani ben doğruyum, herkes bana uyacak. Hayır. Biz Kur'an'ın talebeleriyiz. Biz bir konudaki kanaatimizi şekillendirmeden önce Kur'an okuruz. Kur'an'ın dediğini kanaatimiz ediniriz. Bizim metodumuz bu. Bu kadar anladık, anlayabildiğimiz budur. Diğeri daha iyi anlıyorsa selam olsun. O anlayanlar, onları daha iyi anlamanın yolu açıktır. Neticede ben beşer olarak bu kadar yapabiliyorum. Başkası hakikat değildir diye hiçbir zaman söylemedim. Hiçbir zaman ağzımdan sadece beni dinleyin ve beni okuyun, başkasını dinlemeyin ve başkasını okumayın demedim. Hiçbir zaman söylemedim. Niye? Çünkü ben Kur'an talebesiyim. Bu hizmetten ücret almadığım gibi ben başka sözlerin de dinlenmesinin ama en güzeline tabi olunmasının Allah'ın övdüğü bir eylem olduğunu bilen bir adamım. Zümer suresi on yedi on sekizinci ayetler bunu söyler. Febeşşir ibadi, kullarıma müjdeler olsun, onları müjdele ki ellezine yestemi'unel kavl, onlar söze dair her şeyi dinlerler, feyettebi'une ahsenehu, en güzeline tabi olurlar. En güzeline tabi olmak. En güzeline tabi olmak için seçenekler elde etmek lazım. Seçeneklerle buluşturulması lazım bir adamı. Çok yönlü okumalara ihtiyacımız var. E, imkanımız bu. Bu kadar biliyoruz şimdilik. Daha çok dua edelim birbirimize, daha çok bilelim, daha çok şey söyleyelim, daha çok şey öğrenelim.